Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
İsrail, Orta Doğu'da gerilimin acilen düşürülmesi çağrıları yapan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'i istenmeyen kişi ilan ederek İsrail'e girişine de yasak getirdi. İsrail, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in ülkeye girişini resmen yasakladı. İsrail'in Guterres'i istenmeyen kişi ilan ederek İran'ın dünkü füze saldırısını yeterince kınamadığı için bu kararı aldığını bildirdi. İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz, Genel Sekreter Guterres hakkında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres bugün İsrail'de istenmeyen kişi ilan edildi ve ülkede girişi yasaklandı. İran'ın İsrail'e yönelik saldırısını kesin bir dille kınamayan biri İsrail topraklarına ayak basmayı hak etmiyor demektir. Bu Genel Sekreter yedi Ekim'de Hamas tarafından gerçekleştirilen katliamı ve Hamas'ın terör örgütü ilan edilmesi için herhangi bir çaba sarf etmemiştir. Hamas, Hizbullah, Husiler ve şimdi de küresel terörün anavatanı olan İran'ın teröristlerle katillere destek veren bir genel sekreter Birleşmiş Milletler tarihinde bir leke olarak hatırlanacaktır. İsrail, Guterres olsun ya da olmasın vatandaşlarını savunmaya ve ulusal onurunu korumaya devam edecektir gibi ifadeler kullandı.